Günaydın arkadaşlar. Merhabalar, nasılsınız? Şimdi biz tatile gitmeye karar verdik. Ve şu an sabahın 5'i. Yeni uyandım, o yüzden çok uykulu ve birazcık yorgunum ama yolun insanı iyileştireceğine dair inancımı hiçbir zaman kaybetmedim. Ve uzun zamandır da yola çıkmıyordum. O yüzden çok çok heyecanlıyım. Sizlerle bu tatilin anını yaşamayı planlıyorum ve elimden geldiğince çekeceğim. O yüzden arabada biraz uyuyacağım. Kendinize dikkat edin. Ve Burdur'da böyle bir tatlış bir dinlenme tesisi gibi bir yer var. Oraya geldik. Biraz dinleneceğiz çünkü 6-7 saattir yoldayız. Şimdi burada bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra Kemer'e gideceğiz. Kemer'e yaklaşık 1,5-2 saat daha yolumuz var. Öyle bakalım nasıl bir yermiş görelim. Anneciğim birazcık hasta oldu.
Deme, deme, deme ne olur. Araba tuttu.
Araba tuttu. Kaç? 7 saat oldu herhalde, değil mi anne?
Olmadı kızım, 5.30'da çıktı.
5 saat falan oldu ama yani yollar virajlıydı, birazcık kötüydü sanırım, ondan kaynaklı. Hadi girelim. Açım ben, hadi. Bu arada ben 6 aydır falan Ankara dışına hiç çıkmadım. Yani koronadan dolayı hep evdeydik çoğunlukla ama artık yavaş yavaş hani korunarak daha az kalabalık yerlere giderek çıkmaya başladık. Başlıyorum yani bununla birlikte ve heyecanlıyım çünkü 6 ay ilk defa uzun zaman sonra yola çıktım. Bu beni biraz heyecanlandırdı. Şimdi kahvaltımızı ettik. Burası bu arada çok güzel bir yer. Bucak ilçesine, Burdur'un Bucak ilçesine bağlı bir köymüş. Köyün adını unuttum ama böyle yemyeşil. Kahvaltımızı ettik. Şimdi yolumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşürüz. Ve Kemer'e geldik sonunda. Yaklaşık 9-10 saatlik bir yolculuktu. Çünkü bayağı uzattık, mola verdik. Şu an çok tatlı bir yerdeyiz. Yavaş yavaş yerleşeceğiz. Çok sıcak hava ama burası hafiften esiyor ve yemyeşil. Çok seviyorum. Buraya biz en son 2013 yılında gelmiştik. 7 yıl olmuş. Otelimize geldik. Yavaş yavaş yerleşeceğiz. Bu da manzaramız.
Böyle burada çok tatlı nar ağaçları var. Burada bunlar ne ağaçları bilmiyorum. Burada da limon ağaçları var galiba. Çok güzel. Şimdi denize gireceğiz. Saat 5 gibi. Tam böyle akşam vakti denize girmek çok güzel olacak oluyor yani. Şimdi sizi birazcık burayı gezdireyim. Burada havuzumuz var. Burada kaldığımız yer. Böyle. Şimdi biz birazcık Kemer Çarşısı'nı gezelim. Bakalım neler varmış, akşamları nasılmış. Görüşürüz. Akşam yürüyüşü yapmak çok güzel ama nemli olduğu için birazcık zorluyor. Ama sabah yürümektense daha iyi şimdi yürümek. Şöyle caddeyi bitirdik. Şimdi sahile doğru gidiyoruz.
Şimdi biz denizden geldik ve Yanartaş diye bir yer varmış burada. 20 kilometre uzaklıkta oraya gideceğiz. Daha sonra yemek yiyeceğiz. Belki Olympos'a gideceğiz zamanımız kalırsa, bilmiyorum. Akşam böyle hava serinlemişken birazcık gezelim dedik. Yani çok fazla tabii kalabalık yerlere girmemeye çalışacağız. 3 gündür zaten çıkmıyorduk. Hani sadece deniz ve otel arasında gidiyorduk koronadan dolayı. Bugün birazcık gezelim dedik korumalı olarak. Bu şekilde yine ben devam edeceğim çekmeye. Görüşürüz.